Sevgili seyirciler, Bilirsin İşini programımıza hoş geldiniz. Bugün Bodrum Günbirliği'ndeyiz. Yanımızda eğlence sektöründen Kerem Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Kerem Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi buradaki ürün gruplarımızdan vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsedeceğiz ama ben öncelikle sizleri tanımak isterim. Kerem Bey kimdir?
Tabii ki. Ee, öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Ben yıllardır turizmle uğraşan, e, Bodrum'a gönül vermiş bir e, insanım. E, yıllardır bu sektörde çalışmaktayız. E, teknecilikle uğraşıyoruz. E, yıllardır turizmciyiz bu şekilde.
Çok güzel. Peki burada e, müşterilerimize vermiş olduğumuz hizmetler gün içerisinde nelerdir?
Şöyle bahsedeyim, e, biz tekne konusunda çok iddialıyız. Yani bizim e, diğer teknelerden ayırt eden özelliğimiz parti teknesi olmamız. E, teknemiz üç katlı, Bodrum'da tek köpük partisi ve e, D J performansı, animasyon şovları yapan e, tekne. E, kapasitemiz yüz elli kişi, yüz elli kişiyle birlikte çıkıyoruz. Bodrum'un muhteşem koylarına gidiyoruz. Yani eşsiz, birçok yerde görülemeyecek koylar var. Buraları ziyaret ediyoruz. Ee, onun dışında teknemizde yemek e, faslı bittikten sonra eğlenceye geçiyoruz. Ee, animasyon şovları e, vesaire etkinliklerimiz oluyor. Ondan sonra tekrar saat beş oldu mu limanımıza geri dönüyoruz. E, müşterilerimizi mutlu ediyoruz. Zaten sosyal medyamızda da göründüğü gibi e, çok güzel tepkiler alıyoruz. Bizim çalışma sistemimiz bu şekilde. E, personellerimiz çok ilgili, alakalı, bununla alakalı çok güzel tepkiler alıyoruz. Bu şekilde bir çalışma sürdürüyoruz. E, bizi diğer teknelerden ayırt eden şey de şu, e, hem kapasitemizin yüksek olması, Bodrum'da e, bu, bu büyüklükte bir teknenin olmaması, hem de korsan teknesi olmamız ayrı bir hava katıyor, ayrı bir güzellik katıyor. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Biz de aslında yanınıza gelirken dışarıdan, eee, çok ayırt edici ve çok farklı olduğunu kendimiz de görmüş olduk.
Evet.
Eee, ben özellikle müşteri dönüşlerini çok merak ediyorum. Sizden dinlemek istiyorum. Müşteri dönüşleriniz nasıl oluyor? Size en çok gelen sorular ve, eee, dönüşler nasıl oluyor?
Şu şekilde e, köpük köpük olayına acayip bir e, yoğunluk var. İşte aradıklarında müşterilerimiz köpük partisi var mı? E, ya da köpük partisi ne şekilde? D J performanslarınız var mı? Gerçekten teknenizde bir D J var mı? Her gün çıkıyor mu? E, bununla alakalı sorular oluyor. Ve çok güzel tepkiler alıyoruz. E, gelen müşterilerimizi biraz önce de size bahsettim. Yani hiç e, eğlenmeye niyeti olmayan müşteriyi bile belki o gün morali bozuk tekneye gelmiş ama biz onu bir şekilde animasyon şovlarımızla etkileyip eğlendirip gönderebiliyoruz bu şekilde.
Çok güzel. Eee, onun dışında sizin eklemek istediğiniz bir nokta var mıdır müşterilerimiz için, izleyenlerimiz için?
E, şöyle söyleyeyim, e, biz çok büyük bir aileyiz. Teknemizde yaklaşık on kişilik bir ekibimiz var. Çalışan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. E, bunlarla çok güzel bir hizmet veriyoruz Bodrum'da. E, gelen misafirlerimizi mutlu ettiğimizi düşünüyoruz. O yüzden e, gelecek olan misafirlere müşteri gözüyle bakmıyoruz kesinlikle. Bizim e, misafirlerimiz, bir, burada zaten bir aile tablosu falan oluşuyor. E, zaten sosyal medyamızda da göründüğü gibi fotoğraflarda. E, bu şekilde ekleyeceğim şeyler bunlar. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar zahmet edip geldiniz.
Biz teşekkür ederiz ağırladığınız için. Eee, burası Gümbet'in merkezinde bir noktada ve ulaşımı çok kolay.
Rica ederim. Evet.
Eee, ama bunun dışında sizin sosyal medya hesaplarınız, eee, yine izleyicilerimizin daha kolay ulaşabilmesi için, eee, sizden bu hesapların adreslerini alabilir miyim?
Tabii ki e, Instagram hesabımız Anatolia Party Boat olarak geçiyor. E, zaten teknemizin fotoğrafları, videoları var orada.
Hı hı.
E, o, zaten oradan e, misafirler oraya baktıkları zaman bizim ayrıcalığımızı da görmüş olurlar.
Bütün konsepti incelemiş oluyorlar aslında.
Her şey, evet, her şey mevcut.
Çok güzel. Eee, ben bizi ağırladığınız için tekrardan çok teşekkür ediyorum Kerem Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.